Abiler şu Dominik yansımayı görüyorsunuz değil mi? Öncelikle hepinize hayırlı bayramlar dilerim. Buna genellikle ay taşı da derler. Üst düzey bir parçadır dostlar. Işığı kapatıp Utlu'yla baktığınız zaman mükemmel bir Dominik yansıma yansıtır. Gece çok güzel bir şölen sunar. Işıkta, güneşte elinizde böyle elmas madeni varmış gibi gezersiniz. Tespihin şu yansımasını görüyorsunuz zaten bakın. Üst düzey bir tespihtir abiler. Her zaman bulunmaz. Her zaman kolay kolay tespihçilerde göremezsiniz. Denk gelmez. Dominik yansımayı görüyorsunuz zaten. Basit gündüz vakti güneşin ortasındaki yansıması bu abiler. Ki daha da yoğundur yani esas. Bu hiçbir şey. Onun da bir ışığıdır bu. Bakın şu bölgelere bakın. Üstlere bakın, üst taraflara. Çok güzel bir tespihtir. Gerçekten bayram günü elimden düşüremediğim, nereye de gitsem oho diye bir cümleyle karşılaştığım malzemenin bir tanesidir o.